bin dokuz yüz on yedideki Rus devrimi, yüzyıllar boyunca hüküm süren Çarlık rejimini kökten sarsarak tarihin akışını değiştirdi. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Beraber ailemizi büyütelim. Unutmayın, abone olmanız bizim için çok önemli. Lütfen abone olun ve görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Kaldığımız yerden devam. Halkın yoksulluk, savaş ve adaletsizlik karşısındaki öfkesi, Petrograd sokaklarında patlak veren ayaklanmalarla birleşti. Binlerce insan monarşinin sembollerini yıkarak yeni bir çağın kapılarını araladı. Çar ikinci Nikolay ve ailesinin devrilmesiyle Rusya'nın kaderi sonsuza dek değişti. Bu devrim sadece bir hükümet değişikliği değil, aynı zamanda toplumsal yapının ve değerlerin de kökten dönüşümünü simgeliyordu. Devrimin ardından yaşanan iç savaş ve kaos ortamında eski düzenin kalıntılarıyla mücadele eden Bolşevikler, bin dokuz yüz yirmi ikide Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni yani S S C B'yi kurdu. Bu yeni devlet, farklı etnik grupları ve geniş toprakları tek bir çatı altında birleştirerek tarihte eşi benzeri görülmemiş bir siyasi yapı oluşturdu. Sovyetler Birliği'nin doğuşu, dünya siyasetinde yeni bir aktörün sahneye çıkışı anlamına geliyordu. Sovyetler Birliği, Marksist-Leninist ideoloji temelinde şekillendi. Lenin ve yoldaşları, işçi sınıfının öncülüğünde eşitlik ve adaletin hüküm süreceği ütopik bir toplum inşa etmeyi hedefliyordu. Propaganda afişleri, yeni düzenin vaatlerini halka duyururken kitleler devrimin liderlerini coşkuyla selamladı. Bu ideoloji sadece ekonomik değil, aynı zamanda kültürel ve toplumsal bir dönüşümün de yolunu açtı. Yeni kurulan ulus, sosyalizm ilkeleri üzerine inşa edildi. Üretim araçları devletin kontrolüne geçti. Fabrikalar, madenler ve tarlalar kamulaştırıldı. Amaç, sınıfsız bir toplum yaratmak ve herkesin emeğinin karşılığını almasını sağlamaktı. Kadınlar ve erkekler eşit haklarla çalışma hayatına katıldı. Eğitim ve sağlık hizmetleri ücretsiz hale getirildi. Bilim ve teknolojiye büyük yatırımlar yapıldı. Sovyetler, toplumsal eşitliği sağlamak için köklü reformlar gerçekleştirdi. İlk yıllar hızlı sanayileşme ve tarımın kolektifleştirilmesiyle damgasını vurdu. Devlet, dev projelerle ülkeyi modernleştirmeye girişti. Fabrikalar yükseldi, yeni şehirler kuruldu, tarımda makineleşme arttı. Kolhoz ve sovhoz adı verilen kolektif çiftlikler kırsal yaşamı kökten değiştirdi. Bu süreçte milyonlarca insan yeni iş alanlarında çalışmaya başladı. Ve Sovyetler Birliği kısa sürede dünyanın en büyük endüstriyel güçlerinden biri olma yolunda ilerledi. Ancak bu dönüşüm kolay olmadı. Sovyetler Birliği hem içeride hem de dışarıda büyük zorluklarla karşılaştı.
İç savaşın yarattığı yıkım, karşı devrimci ayaklanmalar ve ekonomik sıkıntılar yeni rejimi tehdit etti. Dışarıda ise batılı devletlerin müdahaleleri ve kuşatmaları Sovyet liderlerini sürekli tetikte olmaya zorladı. Kıtlıklar, göçler ve baskılar halkın üzerinde derin izler bıraktı. Tüm bu zorluklara rağmen Sovyet halkı daha parlak bir gelecek umuduyla bir arada durdu. Kutlamalar, geçit törenleri ve propaganda toplumsal dayanışmayı güçlendirdi. İnsanlar yeni bir toplumun inşasına katkı sağlamaktan gurur duydu. Sovyetler Birliği'nin doğuşu sadece bir devletin değil, aynı zamanda bir ideolojinin ve toplumsal hayalin de yükselişiydi. Sovyetler Birliği'ndeki yaşam, batıdaki yaşamdan oldukça farklıydı. Burada devletin toplum üzerindeki etkisi her alanda hissediliyordu. İnsanlar sabah işe gitmek için aynı gri apartmanlardan çıkıyor, toplu taşıma araçlarında yan yana oturuyordu. Şehirler planlı ve düzenliydi. Sokaklar geniş, meydanlar büyüktü. Ancak bu düzenin arkasında bireysel tercihlerden çok kolektif ihtiyaçlar ön plandaydı. Hükümet, eğitim ve sağlık hizmetlerinden konut ve istihdama kadar yaşamın tüm yönlerini sıkı bir şekilde kontrol ediyordu. Çocuklar devlet okullarında aynı müfredatı öğreniyor, hastanelerde herkes aynı tedaviyi alıyordu. Herkesin bir işi, bir evi ve temel ihtiyaçları karşılanıyordu. Bu sistem, toplumsal eşitliği sağlama iddiasındaydı. Vatandaşlar garantili istihdam, ücretsiz eğitim ve sübvansiyonlu konut gibi avantajlardan yararlanıyordu. Fabrikalarda çalışan işçiler çocuklarını devletin sağladığı kreşlere bırakabiliyor. Aileler uygun fiyatlı dairelerde yaşıyordu. Herkesin temel ihtiyaçları karşılanırken toplumda büyük bir dayanışma duygusu da hakimdi. Ancak bu avantajların bir bedeli vardı. Marketlerde sık sık uzun kuyruklar oluşuyor, raflar çoğu zaman boş kalıyordu. İnsanlar temel gıda maddelerine ulaşmak için saatlerce beklemek zorunda kalabiliyordu. Kıtlık ve yokluk Sovyet yaşamının sıradan bir parçasıydı. Kişisel özgürlükler ise ciddi şekilde kısıtlanmıştı. Devlet, vatandaşların hareketlerini ve düşüncelerini yakından izliyor, özel hayat neredeyse yok sayılıyordu. Herkesin kimliği ve davranışları sürekli kontrol altındaydı. Hükümet, medyayı sansürleyerek bilgiye erişimi sıkı bir şekilde kontrol ediyordu. Gazeteler ve televizyonlar yalnızca devletin onayladığı haberleri yayınlıyor. Propaganda afişleri her köşe başında göze çarpıyordu. Farklı görüşlere yer yoktu. Muhalefete kesinlikle müsamaha gösterilmiyordu ve konuşmaya cesaret edenler çoğu zaman baskı ve zulümle karşılaşıyordu. Sorgulayanlar hapse atılıyor veya toplumdan dışlanıyordu.
Korku günlük yaşamın bir parçasıydı. Tüm bu zorluklara rağmen Sovyet vatandaşları birlikte vakit geçirmenin, eğlenmenin ve kültürel etkinlikler düzenlemenin yollarını buldular. Parklarda müzik dinlediler, sosyal kulüplerde dans ettiler, çocuklar sokaklarda oyunlar oynadı. Hayat tüm kısıtlamalara rağmen kendi rengini ve neşesini bulmayı başardı. bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde Sovyet sistemi gerginlik belirtileri göstermeye başladı. Bir zamanlar hızlı sanayileşmesiyle övülen merkezi planlı ekonomi giderek verimsizleşti. Tüketim malları kıttı ve teknolojik yenilik Batı'nın gerisinde kalıyordu. Afganistan'daki savaş Sovyet ekonomisini daha da tüketti ve askeri gücünün sınırlarını ortaya çıkardı. Bu arada gelişmekte olan bir muhalif hareket tek partili devletin meşruiyetine meydan okudu. Sovyetler Birliği kendini bir yol ayrımında buldu. bin dokuz yüz seksen beşte Mihail Gorbaçov, Komünist Parti Genel Sekreteri oldu. Değişim ihtiyacını fark eden Gorbaçov, Glasnost ve Perestroika olarak bilinen bir dizi reform başlattı. Açıklık anlamına gelen Glasnost, şeffaflığı ve ifade özgürlüğünü artırmayı amaçlıyordu. Yeniden yapılanma anlamına gelen Perestroika ise durgun Sovyet ekonomisini canlandırmayı hedefliyordu. Bu reformlar iyi niyetli olsalar da Gorbaçov'un kontrol edemediği güçleri serbest bıraktı. Avrupa'nın Soğuk Savaş dönemi bölünmesinin güçlü bir sembolü olan Berlin Duvarı, Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda yıkıldı. Bu önemli olay, Gorbaçov'un reformlarının ve Doğu Avrupa'yı kasıp kavuran büyüyen devrim dalgasının doğrudan bir sonucuydu. Berlin Duvarı'nın yıkılışı, Sovyet İmparatorluğu'nun yakın çöküşünün sinyalini verdi. Uydu devletler Sovyet kontrolünden kurtulurken, S S C B'nin geleceği de şüpheliydi. Doğu Avrupa'daki olaylardan ilham alan Sovyet Cumhuriyetleri bağımsızlıklarını savunmaya başladılar. Litvanya, Mart bin dokuz yüz doksanda bağımsızlığını ilan eden ilk ülke oldu. Diğer cumhuriyetler de kısa sürede onu izledi. Ve bu durum Aralık bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin resmen dağılmasıyla sonuçlandı. Sovyetler Birliği'nin çöküşü büyük bir kan dökülmesi olmadan barışçıl bir olaydı. Yıllarca süren ekonomik durgunluk, siyasi baskı ve etnik gerilimler sonunda bedelini ödetmişti. Soğuk Savaş'ın sona ermesi, küresel siyasette yeni bir dönemin başlangıcını müjdeledi. On yıllar boyunca iki süper güç arasında süren gerilim ve rekabet, bir anda yerini umut dolu bir geleceğe bıraktı. Berlin Duvarı'nın yıkılması sadece Almanya için değil, tüm dünya için bir dönüm noktasıydı. İnsanlar sokaklarda özgürlüklerini kutlarken, liderler yeni bir uluslararası düzenin temellerini atmak için bir araya geldi. Bu dönemde barış ve işbirliği umutları her zamankinden daha yüksekti.
Amerika Birleşik Devletleri tek süper güç olarak ortaya çıktı. Ancak dünya giderek çok kutuplu hale geldi. A B D'nin liderliği tartışılmaz görünse de Avrupa Birliği, Çin ve diğer yükselen güçler de uluslararası arenada daha fazla söz sahibi olmaya başladı. Küresel ilişkilerde yeni ittifaklar kuruldu, uluslararası kuruluşların rolü arttı ve dünya siyaseti daha karmaşık bir hal aldı. Bu yeni dönemde güç dengeleri sürekli değişiyordu. Eski Sovyet cumhuriyetleri, yeni uluslar inşa etmek ve demokratik reformları benimsemek gibi göz korkutucu bir görevle karşı karşıya kaldı. Bağımsızlıklarını kazanan bu ülkeler, kendi kimliklerini bulmaya çalışırken siyasi ve toplumsal dönüşümlerle yüzleşmek zorunda kaldılar. Yeni anayasalar hazırlandı, seçimler düzenlendi ve özgürlük arayışı her köşe başında hissediliyordu. Ekonomik zorluklar ve siyasi istikrarsızlık yeni bağımsız devletlerin çoğunu rahatsız ettiği için geçiş sorunsuz olmadı. Birçok ülkede işsizlik arttı, enflasyon kontrolden çıktı ve halk temel ihtiyaçlara ulaşmakta zorlandı. Siyasi kargaşa, protestolar ve toplumsal huzursuzluk bu yeni dönemin sancılı bir şekilde başlamasına neden oldu. Ancak tüm bu zorluklara rağmen insanlar daha iyi bir gelecek umudunu kaybetmedi. Sovyetler Birliği'nin çöküşü dünya için değerli dersler içeriyor. Ekonomik özgürlüğün, siyasi hesap verebilirliğin ve insan haklarına saygının önemini gösteriyor. Sovyetler Birliği'nin mirası Soğuk Savaş sonrası dünyayı şekillendirmeye devam ediyor. Eski Sovyet Cumhuriyetlerinin en büyüğü ve en güçlüsü olan Rusya, kendi kimliği ve küresel sahnedeki rolüyle boğuşuyor. Rusya ile komşuları arasındaki ilişki karmaşık ve genellikle gerilim dolu olmaya devam ediyor. Sovyet geçmişinin mirası bölge üzerinde uzun bir gölge düşürmeye devam ediyor. Ancak işbirliği ve anlayış içinde umut var. Rusya ve komşularının geleceği, geçmişten ders alma ve birlikte daha barışçıl ve müreffeh bir gelecek inşa etme yeteneklerine bağlı.